Gezici Kayıt Terminali uygulaması ile Bilecik Huzurevi Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi sakinlerinin, biyometrik veriden parmak izine, fotoğraf çekiminden, imzalanan evraka kadar tüm işlemlerini tamamladı. Bilecik'te, çipli kimlik kartı alabilmek için nüfus müdürlüklerine gidemeyen yetmiş beş yaş ve üzeri ile hasta, yaşlı ve engellilerin, başvuruları adreste nüfus hizmeti, Gezici Kayıt Terminali uygulaması ile evlerinde alınıyor. İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nce başlatılan Gezici Kayıt Terminali uygulamasıyla Bilecik İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü personeli, Huzurevi Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'ne giderek, sağlık sorunu ve yaşlı olan huzurevi sakinlerinin, biyometrik veriden parmak izine, fotoğraf çekiminden, imzalanan evraka kadar tüm işlemlerini tamamladı. Bilecik İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürü Çırak, Genel Müdürlüğün insan odaklı hizmetlerinden olan adreste nüfus hizmeti uygulaması, Gezici Kayıt Terminali ile adreste kimlik kartı başvurularının alınması çalışmaları kapsamında on beş on dokuz Mart tarihleri arasında il genelinde elli sekiz vatandaşa hizmet verildiğini bildirdi. Öte yandan başvurusu alınan yeni kimlik kartları, basımın ardından huzurevi sakinlerine gönderilecek.
Nüfusumuzu değiştirmek için devletten Allah razı olsun ki resmimizi çekiyor ve nüfusumuzu değiştiriyor. Tabii ayağımıza kadar getiriyorlar yani, Allah razı olsun devletten.
Hüviyet, hüviyet almak için işlemler yaptık.
Duamızda, duamızda en ufak bir şey Covid on dokuzla ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Çok şükür.
Şöyle bastırıyorum.
Zaten biz biliyoruz yani.
Aynen öyle.
İnşallah onlar da Allah razı olsun. Bak, bize yer buldunuz, oradan etrafına getirdiniz, her tarafı yaptınız.
Döndürüyor, çevir, çevir, çevir. Uzaktan mı böyle? Nasıl yaptın?
Dikkat edeceğiz şimdi parmak izini alacağız. Şöyle iki baş parmaklarını, heh, şunları yapacağız. Şunu da getirsen bana.
Biz Afyon'da yapmıştık.